Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine harika bir masal hazırladım. Bugünkü masalımızı da yine Hikaye Perisi anlatacak. Sevgili Hikaye Perisi, bugün bize hangi masalı anlatacağını söyler misin?
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Top Kuyruk ve Arkadaşı Bıdık adlı masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım mı masalımıza? Çok güzel ormanların birinde yumuşacık tüyleri olan şirin mi şirin yavru bir sincap varmış. Adı da Top Kuyruk'muş. Top Kuyruk o gün çok mutluymuş çünkü uzun süredir yapmaya çalıştıkları yeni ağaç evlerini tamamlamışlar. Top Kuyruk'un yeni odasında minicik bir yatağı, dolabı ve oyuncakları varmış. Top Kuyruk heyecanla annesine sarılarak "Anneciğim, odam çok güzel olmuş, teşekkür ederim" demiş. Birkaç gün sonra Top Kuyruklar yeni komşularıyla tanışmışlar. Artık Top Kuyruk'un da Bıdık adında sincap bir arkadaşı varmış. İkisi de her gün bir araya gelip oyunlar oynuyorlarmış, çok eğleniyorlarmış. Fakat Top Kuyruk'la Bıdık oyun oynarken yedikleri meyvelerin kabuklarını çöp kutusu yerine yatağın altına atıyorlarmış. Bir de ellerini hiç yıkamıyorlarmış. Birkaç gün içinde evin içerisinde pis kokular yayılmaya başlamış. Anne sincap bu kokunun nereden geldiğini bir türlü anlayamıyormuş. Ertesi gün anne sincap, "Top Kuyruk, bugün anneannenin yanına gitmem gerekiyor. Ben gelinceye kadar arkadaşınla birlikte güzel güzel oynayabilirsin" dedikten sonra evden ayrılmış. Top Kuyruk ve Bıdık buna çok sevinmişler. Her zamanki gibi yedikleri yiyeceklerin kabuklarını yatağın altına atmışlar. Sonra da ceviz kabuklarından kuleler yapmışlar. Bir süre sonra Bıdık, "Ay Top Kuyruk, kollarım çok kaşınıyor. <coughs> Hem burası çok pis kokuyor" demiş. O sırada pis kokunun bütün her tarafa yayıldığını fark etmişler. Bu sırada anne sincap eve geri döner. Eve yaklaştığı sırada kötü kokuyu o da hissetmiştir. Kapının girişinde sincap komşuları kokunun nereden geldiğini anlamaya çalışıyorlarmış. Anne sincap eve girer girmez, "Aa, bütün eve yayılan bu pis koku demek buradan geliyor" diyerek her ikisini de kucaklayıp evin dışına çıkarmış.
Top kuyruk derin bir nefes alıp "Oh, Allah'a çok şükür artık öksürmüyorum" demiş. Anne sincap, "Çocuklar hemen yıkanmanız gerekiyor" diyerek Top kuyruk ve bıdığı göle göndermiş. Top kuyruk ve bıdık gölde çabucak yıkanmışlar. Top kuyruk, "Anne artık kaşınmıyorum, yaşasın" demiş. Anne sincap, "Evet, ikinize de geçmiş olsun. Gördünüz mü temizlik ne kadar önemli bir şey. Allah temizdir, yani kuddüstür, temiz olanı da sever" demiş. Bıdık da "Ne güzel, şimdi Allah bizi de çok sevecek değil mi" dediğinde anne sincap, "Tabii ki çocuklar, çevremize bir bakalım. Allah'ın yarattığı her şey eksiksiz ve tertemiz. Hem dünyada canlıların yaşayabilmesi için her şey var. Şu çiçekler mis gibi kokuyor değil mi" demiş. Top kuyruk ve bıdık yerlerinde zıplayarak "Evet, evet" demişler. Sonra da yemyeşil çimenlerin üzerinde yuvarlanmaya başlamışlar. Anne sincap onlara bakıp gülümsemiş. Hiç dikkat ettiniz mi? Allah'ın izniyle her yer rüzgarlarla süpürülüp yağmurlarla da yıkanıyor. Bizim görevimiz de kendimizi, eşyalarımızı ve çevremizi temiz tutmak demiş. Bunu duyan top kuyruk, "Anneciğim evimize geri dönelim, hemen odamı temizlemek istiyorum" dediğinde annesi "Peki top kuyruk" diye cevap vermiş. Arkadaşı Bıdık da onlara yardım etmek istemiş. Hemen evlerine geri dönmüşler. Top kuyruk ve Bıdık odadaki çöpleri toplamışlar. Anne sincap da su ve sabunla her yeri güzelce bir silmiş. Top kuyruğun odası tertemiz olmuş. Evleri artık eskisi gibi pis kokmuyormuş. Top kuyruk annesine sarılarak teşekkür etmiş. Sonra da komşularından tek tek özür dilemiş. Ardından da ellerini açıp "Allah'ım sen Kuddüs'tün, her şeyi eksiksiz ve temiz yaratansın. Bundan sonra ben de temiz bir sincap olacağım. Çevremi hep temiz tutacağım" diyerek Allah'a söz vermiş.
Evet sevgili masal severler. Hikaye Perisi'ne anlattığı bu güzel masal için teşekkür ediyoruz. Allah-u Teala'nın sayısız güzel isimleri var. Bunlardan bir tanesi de El-Kuddüs ismidir. Yani Allah temizdir ve temiz olanı sever. Allah bizim temiz olmamızı bize faydası olduğu için istiyor. Çünkü eğer temiz olmazsak kötü mikroplar vücudumuzun her tarafını sarar.
Bizi hasta ederler. Ayrıca temiz olmayanlar çok kötü kokarlar. Kimse onların yanına yaklaşamaz ya da onların yanındayken burunlarını kapatırlar. Madem ki Allah temizdir ve temiz olanı sever, bizler de tertemiz mis kokulu çocuklar olalım. Hem sağlığımızı koruyalım hem de çevremizdeki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize örnek olalım. Nasıl mı? Mesela tuvaletten çıktığımız zaman ellerimizi mutlaka yıkayalım. Tırnaklarımız uzadığı zaman onları keselim. Çünkü uzayan tırnakların içerisinde mikroplar vardır ve bu mikroplar bizi hasta ederler. Saçlarımızı tarayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem sabah hem gece yatmadan önce mutlaka saçlarını tararmış. Dişlerimizi mutlaka fırçalayalım. Eğer onları çürütürsek bize çok küserler. Elbiselerimizin temizliğine dikkat edelim. Kirlenen kıyafetlerimizi hemen değiştirelim. Bu arada odamızı ve dolabımızı dağıtmamaya özen gösterelim, olur mu? Masalımızı beğendiyseniz like butonuna basmayı, yeni masallardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, hep mis kokulu çocuklardan olun.